Veleddâllin. Gazaba uğramışların, azıp sapmışların yoluna değil. Hani Allah'tan istikamet istedik ya, sırat-ı müstakim istedik ya. Peki bu sırat-ı müstakim nasıl olacaktı? Nimet verilenler, nebiler, şehitler, sıddıklar, salihler ama mağdup ve dallin olanların değil. Bir tercihle karşı karşıya kalıyoruz. Genelde tefsirlere baktığınız zaman mağduptan maksadın Yahudiler olduğunu, dallinden maksadın Hristiyanlar olduğunu, onların tercih ettikleri yaşam tarzı, hayat çizgisi olduğuna dair gelen vurgular vardır. Onu da kabul edelim. Ancak buradaki mesajı biraz daha geniş tutmaya gayret edelim. Yahudileşmek. Yahudilerin en büyük özelliği kitabı tahrif ederek, Allah'ın ayetlerini tahrif ederek, şımarıklık ederek dini dünyalarına alet etmeleri olmuştur. Dini kullanarak dünya hayatını sağlama almak, güvenceye almak yolunu tercih etmişlerdir. Mağdup olmuşlardır, gazaba uğramışlardır. Biz bugün aynı zihniyetin devam ettiğini görüyoruz. Siz bunun ismine materyalizm diyebilirsiniz, sekülerizm diyebilirsiniz, laisizm diyebilirsiniz, rasyonalizm diyebilirsiniz, pozitivizm diyebilirsiniz, liberalizm diyebilirsiniz. Çünkü bunların ekseninde ne vardır? Madde vardır, dünya vardır. Vahiy yoktur, öne çıkmamıştır. Her şey dünya için dünyaya göre dizayn edilmiştir. İşte bu mağdup kapsamında ki bunun öncülüğünü yapan, tarihte de bunu simgeleyen Yahudiler olmuştur. Bunun karşı kutbunda da Dallin, Hristiyanlar. Hristiyanlar da Sezar'a gücü yetmediği için dini o yönde bozmuşlardır. Yeryüzünü Sezarlara, tiranlara, Neronlara, tağutlara terk etmişlerdir. Manastırlara, kiliselere çekilmişlerdir. Biz ahireti kurtaracağız demişlerdir. Yani Yahudiler dünyevileşmiş, Hristiyanlar uhrevileşmiş. İkisi de eksik bırakmış. Hayatı parçalamışlar, dini parçalama yoluna gitmişlerdir. Ve yine Yahudiler peygamberleri katletmişler, Hristiyanlar peygamberleri ilahlaştırmışlar.
Ama sonuçta peygamberlerin hayatına kasteden, katleden Yahudilerin gittiği nokta ile peygamberi ilahlaştırarak katleden Hristiyanların da vardığı sonuç aynı olmuştur. Yani biri peygamberin hayatına kastederek onu misyonuna son veriyor. Diğeri de peygamberi insanlıktan alıp ilahlaştırarak peygamberlik misyonunu tahrip ediyor. Birinde tahrif var, diğerinde teslis var. Ve sonuç nereye gidip dayanıyor? Peygamberlik çizgisinin dışına çıkmak var. İşte Allah'a diyoruz ki bizi ne onlar gibi yap ne onlar gibi yap. Bizi en'amte aleyhim, nimet verdiklerin gibi yap. Bu şekilde Allah'a dayalı, bu şekilde nasıl hareket etmemiz gerektiği bizlere ifade edilmiş oluyor. En son neyi ifade ettik? Dallin ve mağduptan olmamayı Allah'tan talep ettik. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğramışların, azıp sapmışların yoluna değil. Amin diyoruz, kabul edin. Ve hemen arkasında şu soru akla geliyor. Peki bu iki sınıftan olmamak için ne yapmak lazım? Karar verdik. Yolu öğrendik, sırat-ı müstakim. Ama bir sonuca gitmemiz lazım. Yahudileşmemek ve Hristiyanlaşmamak için bizim de özgün bir kimliğimizin olması lazım. İşte bununla ilgili Allah start veriyor. Elif, Lam, Mim. Dikkat çekiyor ve bir şifre devreye giriyor. Dikkatinizi toplayın. Allah'tan istediğinizi istediniz. Şimdi siz ne olmanız lazım? Dinleyin, Allah size gerekeni söyleyecek. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Siz muttaki olacaksınız. Şüphe olmayan kitap önümüzde ve ondan sonra muttakilerin vasfı sayılıyor. Mağdup ve dallin olmamak için muttakilerin vasfına bu defa sıra geldi. İnşallah onların gaybe iman edenler olduğunu, dosdoğru namaz kılanlar olduğunu, verilen rızıktan infak edenler olduğunu bu şekilde bundan sonraki derste buna gireceğiz.